Düzce'de bu bitkilerin toplandıktan sonra saklandığı ulusal bir şey var. E, herbaryum var, laboratuvar var. Oraya gönderiyoruz. Bolu ili Yedigöller Milli Parkı sınırları içerisinde yapılan arazi çalışmalarında toplanan bitki örneklerinin daha sonrasında Düzce Üniversitesi Orman Fakültesi Herbaryumunda ve Bartın Üniversitesi Ulus Meslek Yüksekokulu Herbaryumunda yapılan detaylı çalışmalarında yeni bir takson olduğu keşfedilmiştir. Sonrasında bu türle ilgili çalışmalar detaylandırılmıştır. Yurt dışında Amerika'da Missouri Botanik Garden'da bu konu üzerinde uzman olan Profesör Doktor İhsan El Şahbaz ile birlikte çalışmalar detaylandırılarak yürütülmüştür ve sonrasında bitkinin dünya için yeni bir endemik takson olduğu karar verilmiştir. Bu çalışmaların sürdürülmesinden sonra bitkinin isimlendirilmesi kısmında benim doktora çalışmamı yürüttüğüm ve yine makalede ortak çalışmayı yaptığımız diğer arkadaşım Neval Güneş Özkan'ın birlikte doktora yürüttük, yürüttüğümüz hocamız Profesör Doktor Necmi Aksoy'a bitkiyi atfen isimlendirilmiş bulunmaktayız. Bitkimiz bilim dünyasına Aubrieta Necmi Aksoy ismiyle tanıtılmıştır. Bitki Brassicaceae familyasına ait bir Aubrietia türüdür. Özellikle kayalık habitatlarda yer örtücü bir süs bitkisi olarak kullanım potansiyeline sahip bu bitki için ilerleyen dönemlerde yeni çalışmalar yapılması olası muhtemeldir. Dünyada bu cinse ait, Aubrieta cinsine ait yirmi iki takson bulunmaktadır. Ülkemizde de bu bulunan taksonla birlikte bu sayı yirmi üçe yükselmiştir. Dünya çapında bu bitkinin endemik olduğu ve yeni bir tür olduğu yapılan bu makaleyle de kanıtlanmıştır.